Eşimle katıldım. Eşimle doğumu dahil etmek istediğim için ve haklarımızın neler olduğunu, normal doğal doğum yapmayı istediğimiz için katıldık. Bakalım kurs sonunda neler olacak. Eşimin fikirleri neler çok merak ediyorum. 2 gün sonunda çok şey değişti. Ben istediğimi aldım. <laughs> Yani eşim ilk başta doğum dediğim zaman gözlerini kaçırıyordu. Ay bana bahsetme bundan falan diyordu. Şimdi kursta dersteyken elime dokunuyor. Merak etme bir tanem biz hallederiz diyordu yani. Şimdi artık filmlere artık iyice adapte olduktan sonra biz beraber halledebiliriz. Çok kolaymış, halledilemeyecek bir şey değil. Ondan sonra sabahleyin uyandığında benim yan yatış pozisyonum araya yastık koyarak o da aynı şekilde uyandığını gördüm yani. Aynı benim gibi beni taklit etmeye başlamış. <laughs> Ve çok güzel oluyormuş diyor. <laughs> En güzeli doğumun büyüsüne, o ilk buluşmanın büyüsüne o da kendini kaptırdı ve akşam yanıma geldiğinde bir tane ben bütün planları yaptım. Doğum olduğu zaman işte sen ben oluruz. Bizimkilere sonradan haber veririz. Hatta annem dışarıda durur hastanenin kapısında. Gelen gideni şey yapar, geri gönderir. Kimseye kabul etmeyiz gibi planlar yapmaya başladı. Ki bunların hepsine tepki gösteren biriydi. Çok değişti ya. Bize çok şey kattı. Çok teşekkür ediyorum. Kendime güvenim geldi. Artık başaracağıma eminim. Biliyorum yapacağız. Keşke demeyeceğiz. <laughs>